Tek bir dilim ekmek, bir kağıt havlunun üzerinde, soğumuş ve biraz bükülmüş, yanında yarım muz vardı. Bu, onun Noel yemeğiydi. Göğsümde bir şey kıvrıldı. Henüz öfke değildi. Sadece kırılmadan hemen önce gelen o soğuk, cam gibi his. Zaten çok aç değildim dedi. Gerçekten değil. İşte o zaman gözleri dolmaya başladı. Ağlamamak için direndi. Tanrım, dedi. Yukarı baktı, gözlerini kırpıştırdı, dudağını ısırdı. Sanki duygularını çiğneyip yok edebilirmiş gibi. Beni sanki zorla gelmişim gibi hissettirdiler, diye fısıldadı. Sanki planlandıktan sonra ortaya çıkmak kabalıktı. Ve sonra, musluktan ince ince akan su gibi, sessizce ve yavaşça ağlamaya başladı. Bir turta getirecektim, diye ekledi. Ama zaten yeterince yemekleri vardır diye düşündüm. Yanına oturdum, kolumu omzuna doladım. Hiç tereddüt etmeden bana yaslandı. Sanki şimdiye kadar sadece inatla ayakta durmuş gibi. Bir süre sonra burnunu koluna sildi. Biliyorum, seni sevmiyorlar, dedi. Ama ben, cümlesini yarıda kesti. Sen sadece çocuksun, bunun bir parçası değilmişsin diye düşünmüştün, dedim. Başını salladı. Bunu kötü niyetle bile söylemediler, dedi. Sadece sanki pratik bir meseleymiş gibi. Sanki ben, koyacak yerleri olmayan bir katlanır sandalyeymişim gibi. Hemen uyumadım. Mutfakta oturdum. Hala fermuarı kapalı duran çantasına baktım. Onu ne kadar özenle hazırladığını gördüm. Annemin beğendiğini söylediği kazağı seçmişti. Kendi yaptığı küçük bir kutu kurabiyeyi getirmişti. Buzdolabını açtım. İçinde özel hiçbir şey yoktu. Yedek bir Noel planlamamıştık. Neden planlayalım ki? Onlara güvenmiştik. Beni asıl yıkan şey buydu. Ne soğuk peynirli tost, ne yemek eksikliği, ne de onun karanlıkta tek başına eve dönmesi. Onun o tatlı, biraz beceriksiz ama cesur kız olduğunu biliyorlardı. Zamanında, elinde kurabiyelerle, yüzünde bir gülümsemeyle gelmişti. Ve gözlerinin içine bakıp, içeride yirmi sekiz kişi varken, ona senin için yer yok demişlerdi. Yer yok derken, mekanı kastetmemişlerdi. Kastedilen şey sendi. Ertesi sabah kocam eve geldi. A B B hala uyuyordu. Ona ne olduğunu anlattım. Bir süre sessizce durdu. Sonra peki şimdi ne yapacağız, dedi. Cevap vermedim. Henüz değil. Ama zaten biliyordum. Çünkü bazen affetmek yanağını çevirmektir. Ama bazen de sadece dahil olmak isteyen on altı yaşındaki bir kızı reddetmektir. Ve onlar ikinci olanı seçmişlerdi. Ben olay çıkarmadım. Bunun yerine bunu yaptım. İki hafta sonra annemle babam bir mektup aldılar ve çığlık atmaya başladılar.
Bana tuhaf denildiği ilk zamanı hatırlamıyorum. Muhtemelen o kelimenin anlamını bilmeden önceydi. Altı yaşındayken ölü bir kuş buldum ve onu kesip inceleyip inceleyemeyeceğimi sordum. Korkunç olmak için değil. Sadece nasıl çalıştığını anlamak istiyordum. Annem mutfak tezgahına vurdu ve "Tanrım Kate, senin neyin var?" dedi. Kız kardeşim Yanelle çığlık attı ve herkese zombi yapmaya çalıştığımı söyledi. Onu korkuttuğum için cezalandırıldım. İşte o olay her şeyin tonunu belirledi. Anatomi kitaplarını severdim. Noel'de mikroskop istemiştim. Yemek sırasında kan dolaşımı hakkında sorular sorardım. Okulda elini gerçekten kaldıran tek kişi bendim. Ailemde bu bile seni ukala olarak damgalamaya yeterdi. Kimse üniversiteye gitmedi. Çoğu liseyi bile ilk seferde bitiremedi. Ben ise reklam aralarında bile ders çalışan tek kişiydim, hatta bazen tek çalışan bendim. on iki yaşıma geldiğimde, babam yarı şaka yarı ciddi bir şekilde "Gerçekten benim kızımsın, değil mi?" demeye başlamıştı. Sonra gülerdi. Bir keresinde ben uyuduğumu sanırlarken onun annemle tartıştığını duydum. Babama hiç beni aldattın mı diye sorduğunu duydum. Çünkü hep merak ettiğini, benim ailede kimseye benzemediğimi söyledi. O gece pek uyuyamadım. Hiç sormadım da. Hala sormadım. Liseye geldiğimde Yanelle altın çocuk rolünü mükemmelleştirmişti. Gürültücüydü, sevimliydi. Okulda ortalama ama her başarısızlığı bir hikayeye dönüştürmekte mükemmeldi. İnsanlar onu severdi. Ağlamayı tam zamanında bilir, herkesin beni koruyor olduğunu düşünmesini sağlardı. Zavallı, garip, şaka kaldıramayan kız kardeşini. İnsanların önünde bana doktor ucube derdi. Gerçekten doktor olduğumda bunu doktor para torbasına yükseltti. Yani bir ilerleme sayılır. Tam burs kazandığımda garip bir sessizlik oldu. Ne kutlama, ne sarılma. Annem sadece, "Peki kiminle evlenmeyi düşünüyorsun?" diye sordu. Erkekler kendilerinden zeki davranan kadınlardan hoşlanmaz. Belki kendimle evlenirim, dedim. Gülmedi. Bana bir kuruş bile vermediler. Tıp fakültesinde garsonluk yaptım. Kimsenin almak istemediği vardiyaları aldım. Ayaklarım ağrıyla, kemiklerim tükenmişlikle eve dönerdim. Bu arada ailem, rüya gibi bir hayat yaşadığımı sanıyordu. Bir kez bile ziyarete gelmediler. Yıllar sonra, ikinci asistanlığımı bitirdikten sonra, nihayet beni boğulmadığımı hissettiren ilk düzgün işi buldum. Kocamla bir gece vardiyasında tanıştık. Eğer karşılıklı yorgunluğu romantik buluyorsan, oldukça romantikti. Sonra sonunda hazır çorba dışında bir şey yiyebileceğimiz bir yere taşındık. Ve o zaman aramalar başladı. Elektrik faturasına yardım eder misin? Bu kira sözleşmesine kefil olur musun?
Doktor bir arkadaşın amcam Pete'in sırtındaki kitleye bakabilir mi? Elimden geleni yaptım. Çoğunu hiç düşünmeden. Annemle babam emekliliğe yaklaşırken, çok erken ve hiç birikimleri olmadan, ben devreye girdim. Hiç ev sahibi olmamışlardı, hep kirada oturmuşlardı. Kötü kredi, kötü şans, o yılın bahanesi her neyse. Ben de mütevazı iki odalı bir ev aldım ve onlara anahtarları verdim. Bir hediye olduğunu söyledim. Krediyi ben ödeyecektim. Ev benim adıma kayıtlı ama orası tamamen onların evi gibi. Kira yok, faturalar çoğunlukla benden. Tıbbi şeyler, sigorta erişimi, evet, hepsi benden. Hiç hayır demedim, ta ki son zamanlara kadar. Birkaç ay önce Yanelle aradı. Kızı Lily, o asla hata yapmayan mükemmel çocuk. Saygın bir STEM yaz kampına kabul edilmişti. Senin zevkini almış, dedi Yanelle. Bunu bir iltifat gibi söylerken. Bu onun hayatını değiştirebilir. Ne kadar, diye sordum. bin iki yüz dolar dedi. Ama buna değer. Ve sen, özellikle sen. İşte orada dinlemeyi bıraktım. A B B'ye hiç öyle bir kampa gitmemişti. Gitmemesinin nedeni paraydı da değil. Sadece istemedi. Pratik, düşünceli bir kızdır. Benden böyle bir şey istemeyi hayal bile etmezdi. Halbuki isteyebilirdi. Vanelle nazik ama net bir şekilde hayır dedim. Zaten annemle babamın konut kredisini, tıbbi giderlerini ve acil durumlarını karşıladığımı söyledim. Belki burs başvurusu yapabileceğini ya da taksit planı bulabileceğini ekledim. Sesi birden sertleşti. Vay be! Her şeye sahip olup hala bu kadar cimri olmak güzel olmalı. Sonuçta o senin yeğenin. Lily gerçekten bir yerlere geliyor diye kıskanıyorsun. Sonuncusu komikti. Yara olurdu. Eğer bir hafta sonra annemin de ben duymuyormuşum gibi benzer bir şey mırıldandığını duymasaydım. Görünüşe göre Lily'nin önünü kesiyormuşum. Tıpkı Vanelle'nin önünü kestiğim gibi. Sırf zeki olup herkesin kötü görünmesine neden olduğum için. Yani sadece var olduğum için. Kavga etmedim. Açıklamadım. Savunmadım. Sadece hayır dedim ve gerçekten de onu kastettim. Bu, Noel'den üç hafta önceydi. A B B'ye, Noel yemeğine gitmek için çok heyecanlıydı. Kendi arabasıyla gidecek kadar güvenildiği için kendini yetişkin gibi hissettiğini söyledi. Gece kalmak için bir çanta hazırlamış, küçük kuzenleri için hediyeleri bile paketlemişti. Ona sabah görüşürüz dedim, vardığında mesaj atmayı unutma diye hatırlattım. Attı da. Her şey yolunda görünüyordu. Birkaç saat sonra, eve adım attığımda, yolunda kavramının iptal edildiğini öğrendim. A B B'ye, kanepeden bana baktı, dudaklarının kenarında titrek bir gülümseme vardı. Lütfen bu bir felaket değilmiş gibi davran, diyen türden. Bana en kısık sesiyle anlattı.
Büyük annesi, masada ya da başka bir yerde yer olmadığını söylemişti. Oysa yirmi sekiz sandalyenin dolu olduğunu kendi gözleriyle saymıştı. Tek değişkeni kendisiydi. Dinledim. Sözleri, yere düşen bir valiz gibi odanın içinde yankılandı. Sonra kollarımı ona doladım ve sessizliğin konuşmasına izin verdim. Üzerinde hala onları etkilemek için seçtiği kazakla uyuyakaldı. Ev nihayet sakinleştiğinde, mutfakta tek başıma oturdum. Onun Noel yemeği olması gereken yere bakıyordum. Kafamda her şeyi yeniden oynattım. Her ipotek ödemesini, her fatura yardımını, her sadece bu sefer katiyeyi. Sonsuzluğa dönüşen tüm bir kerelikleri. Yerleri bitmemişti. Minnetleri bitmişti. Ve teşekkür notunu da kızım üzerinden göndermişlerdi. İşte o anda bir şey döndü içimde. Artık açıklama yok. Artık kibar uzlaşma yok. Ne yapacağımı bile tartışmadım. Sadece ne kadar çabuk yapacağımı. Yola çıktığımızda fazla konuşmadık. Kocam yanımda sessizce oturuyordu. Eli dizimin üzerinde. Sanki bir topraklama teli gibi. Tam anlamıyla teselli değildi ama gerçekti. Bu yeterliydi. Noel sabahının ertesi her zaman garip bir sessizliğe sahiptir. Şeker ve hediye kağıdı sarhoşluğundan kalma bir bulanıklık gibi. Evin boş olmasını umuyordum. Değildi. Yolda hala iki fazladan araba vardı. Birinin Vanella ait olduğunu tanıdım. Diğeri muhtemelen artıkları almak için geç kalan bir kuzenindi. Arabadan indik. Zarfı sıkıca tuttum. Hiç uyumamıştım. Vardiya, A B B ile yaşanan sahne, tezgahta hala duran soğuk yemek tepsisi. Hepsi beynimin arkasında sigorta atmış bir oltu gibi dönüp duruyordu. Zili çaldım. Bekledim. Kimse gelmedi. Tekrar çaldım, kapıya vurdum. Yine sessizlik. Bırakalım gidelim, dedi kocam yumuşak bir sesle. Bir saniye daha bekledim, sonra başımı salladım. Arabaya doğru yürüdük. Zarfı dikkatlice kapı çerçevesine sıkıştırdım, rüzgar uçurmasın diye. Sürücü kapısını açıyordum ki duydum. Kapı sinekliğinin gıcırdaması, terlikli bir ayak sesi. Döndüm. Annem dışarı çıktı. Her tatilde giydiği o tüylü sabahlıklardan birine sarılmıştı. Yüzde doksan indirimle aldığını övüne övüne anlattığı türden. Eğildi, zarf aldı, açtı, okumaya başladı. Yüzü ifadesizleşti, sonra bembeyaz oldu. Ve sonra çığlık attı. Frank! Sesi kopan bir tel gibi çatladı. Frank, buraya gel. Bizi evden atıyor. Babam kapıda belirdi, dünün kıyafetleriyle. Ne oluyor lan, dedi. Yanelle de ardından geldi, hala Noel pijamaları içindeydi. Elinde bir kahve kupası. Sanki bu sabahın hala huzurlu geçeceğini sanıyordu. Ne oluyor, o dedi. Annem döndü, bana baktı ve sanki verandasına işemiş bir sokak hayvanıymışım gibi parmağıyla beni gösterdi. Sen nankör küçük.
Cümleyi tamamlamadan arabaya bindim ve uzaklaştım. Geri kalanı duymama gerek yoktu. Zaten en çok tekrarladıkları küfürleri ezbere biliyordum. Eve vardığımızda telefonum zaten titreşiyordu. Aldırmadım. Tekrar, tekrar, tekrar. Altıncıda açtım. Senin ne haddine, diye bağırdı annem. Ne bir merhaba, ne bir duraksama, ne de A B B Y için sahte bir endişe. Akıl sağlığını yitirmişsin. Telefonu kulağımdan uzak tuttum. Ama arka planda babamın bağırışını hala duyabiliyordum. Bunu yaparsan artık bizim kızımız değilsin. Nedenini sormadılar. Ne olduğunu sormadılar. A B B'yi bile anmadılar. Bir kez bile. Telefonu kapattım. Aramaya devam ettiler. Yanel'le mesaj atmaya başladı. Birinde aynen şöyle yazıyordu. Bu yaptığın kariyerini mahvedecek. İtibarını düşün biraz. Ah canım, benim hastalarım, annemle babamın nerede yaşadığını umursamaz. Akşam olduğunda telefonum ayrılık yaşamış gibi görünüyordu. otuz iki cevapsız arama, on dört mesaj, üç sesli posta. Bir kuzenim bile utanmadan yazmış. Benim haddim değil ama bu biraz aşırı değil mi? Sonuçta bir annen var, sadece bir tane. Hiçbirine cevap vermedim. Ertesi sabah, kapıda bir tıklama duydum. Dikiz deliğinden baktım. Elbette. Annemdi. Annem verandamda duruyordu. O aynı tüylü sabahlığı giymişti. Elinde tahliye mektubu vardı. Buruşmuş ve nemlenmiş. Sanki iki saattir avuçlarında sıkıp duruyormuş gibi. Kapıyı açtım ama onu içeri davet etmedim. Beklemedi bile. Gerçekten bunu yapıyorsun yani, diye tısladı. Biz senin için bunca şey yapmışken. Bir saniye sessiz kaldım, sonra alçak sesle söyledim. Benim senin için yaptığım evi mi diyorsun? Ödediğim faturalarımı? Medicare tansiyon ilaçlarını karşılamadığı için ayarladığım sağlık sigortasını mı? Bir anlığına irkildi. Sonra kendini toparladı, gözleri keskinleşti. Biz seni büyüttük. Sana her şeyi verdik. Sen, dedim, kızımın yemek yemesine bile izin vermedin. Bu onu bir an durdurdu ama çabuk toparlandı. Abartma dedi. Yeterince sandalye yoktu. Orada yirmi sekiz kişi vardı dedim. Komşu bile. Dudaklarını sıktı, hiçbir şey söylemedi. Bu mektubu zalimlik olsun diye göndermedim dedim. Ama eğer A B B'ye bir eşyaymış gibi davranabileceğini sanıyorsan. Tanrı aşkına, diye bağırdı, birden canlandı. Bizi canavar gibi göstermeyi bırak. Aileni bir yanlış anlaşılma yüzünden parçalayan sensin. Şimdi de kendi anne babanı tehdit ediyorsun.
Mektubu havaya kaldırdı. Sanki bir mahkeme salonunda delil gösteriyormuş gibi. Sonra, yemin ederim, sahne oynar gibiydi. Mektubu ikiye böldü, tam ortadan yırttı. Sanki bu, yasal süreci iptal edebilirmiş gibi. İşte, dedi, bitti. Şimdi eğer bizim seni affetmemizi istiyorsan, Lili'nin bilim kampı ücretini ödeyeceksin. Ve bu saçma öfke krizini bırakacaksın. Gülümsedi, sanki her şeyi çözmüş gibi. Ben hiçbir şey demedim. Çünkü o anda fark ettim ki, beni hiç ciddiye almamışlardı. Bir saniye bile. Ne çocukken, ne doktor olduğumda, ne de şimdi. Onlara göre ben hala, artık kemiklerine kadar bilime saplanmış o garip kızdım. Kırıntılara minnet duyması gereken, yerini bilmesi gereken kız. Kıskanılan ama asla saygı duyulmayan kız. Benim ciddi olmadığımı sanıyorlardı. Ama yanılıyorlardı. Bu yüzden annemin verandadan kahraman edasıyla kendi kendine mırıldanarak uzaklaşmasına izin verdim. Ve kapıyı sessizce, sakince kapattım. Ama kafamın içinde çoktan bir sonraki adımı planlıyordum. Annem tahliye mektubunu sanki el ilanıymış gibi önümde yırttı. Az önce beni bencil, sevgisiz ve dengesiz olmakla suçlamıştı. Sonra da gülümseyip, Lili'nin kamp ücretini öde, biz de seni affedelim dedi. Biz seni affederiz. Bunu gerçekten söyledi. Sanki mağdur olan onlar. Noel'de kızımı dışarıda bırakmak. Bir kabalık, bir protokol hatasıymış gibi. Acımasızlık değilmiş gibi. İki sabah sonra bir avukatla buluştum. Her şeyi önüne koydum. Ev benim adıma kayıtlıydı. Yedi yıldır krediyi ben ödüyordum. Faturalar, diş planı, sessiz fedakarlıklar. Avukat hiç şaşırmadı. Resmi bir tahliye süreci istiyorsunuz, öyle mi, dedi. Sanki havadan bahsediyormuş gibi. Başımı salladım. Bildirim aynı hafta gönderildi. altmış gün. Yasal, damgalı, imzalı. Bu sefer yırtıp yok sayamazlardı. Krediyi ödemeye devam ettim. Sırf bir tavır uğruna kredi notumu yakacak değildim. Ama diğer her şey bitti. Faturalar, kablo, tıbbi masraflar. Artık hiçbir destek yoktu. Ve böylece hiç destek almamanın nasıl bir şey olduğunu öğrenmiş oldular. İki hafta sonra kapım çaldı. Gelen teyze Elaine'di. İyi teyze. Ya da ben öyle sanıyordum. Elinde bir kutu kurabiye. Yüzünde ezberlenmiş bir endişe ifadesi. Kate, dedi. Sadece konuşmak istiyorum. İçeri aldım. Zaten neden geldiğini biliyordum. Mutfakta oturduk. Çay koydum. İkimiz de dokunmadık. Bu sana hiç benzemiyor, diye başladı. Sadece anne babanı bir yanlış anlaşılma yüzünden evden atmak.
Sözleri yumuşaktı ama batıcıydı. Bir kez güldüm. Kaba bir gülüştü. Ona evi, faturaları, Noel arifesi ihaneti anlattım. Annemle babamın nasıl yirmi sekiz kişiye yer açtığını. Arada bir komşu ve on yıldır konuşmadığım iki kuzen de vardı. Ama kendi torunlarına yer bulamadıklarını anlattım. Elaine'in yüzü soldu. Bilmiyordum, dedi. Onlar sana söylemediler, diye düzelttim. Söylediklerimi geri alamayacak bir insanın sessizliğiyle çıktı. Üç gün sonra bana bir mesaj geldi. Daha önce anlamamıştım. Şimdi anlıyorum. Son tarihten bir hafta önce avukatım aradı. Hiç taşınmamışlar, dedi. O zaman sürece devam, dedim. Evi aynı gün satışa çıkardım. Fiyatı adil tuttum. Yüksek değil. Kazanç peşinde değildim. Sadece bitmesini istiyordum. Bir alıcı hemen teklif yaptı. O bölgeyi aileler sever. Tek istekleri evin boş olmasıydı. Aile evi boş teslim istiyor, dedi emlakçı. Not ettim, dedim. Onların çıkarıldığı gün oraya gitmedim. Yeni ev sahipleri süreci yasal yollarla halletti. Güzel geçmemiş, duydum. Ama ondan sonrası da pek farklı olmamış. Yanelle onları yanına aldı. Tabii ki aldı. Kız kardeşim her zaman daha iyi evlat rolünü oynamayı severdi. Kuzenlere röportaj verir gibi davranmış. Onları yüzüstü bıraktı, demiş. Sırf bir tatil aksiliği yüzünden. Üç hafta sonra kapımdaydı. Gözleri kan çanağı, saçı darmadağın bir topuz. Yapamıyorum, dedi. Daha merhaba bile demeden. Sürekli kavga ediyorlar. Annem oturma odasının küçük olduğunu söylüyor. Babam da çocukların çok gürültü yaptığını. Aynı banyoyu paylaşmayı reddediyorlar. Aklımı kaybedeceğim. Kapı eşiğine yaslandım, kollarımı kavuşturdum. Bir kiralık ev bulmaları gerekiyor, dedi. En azından bu konuda yardım edebilirsin. Sadece depozito kadar. Hayır, Kate. Noel arifesinde sen, onların A B B'yi reddetmesini izledin. Ve hiçbir şey yapmadın. Bu senin seçimin oldu. Bu da benim seçimim. Gözlerini kırptı. Sonra arkasını dönüp gitti. Bir hafta sonra onları o da evden attı. Annemle babam sonunda kimsenin övünmeyeceği bir kiralık eve taşındı. İki odalı, tek ısıtıcı. Ön basamağı bile sanki boş ver der gibi yana yatık. Emekli maaşları kira ve yemeğe ancak yetiyordu. Tatil planları, akşam yemekleri, yıldönümü için göz diktikleri gemi gezisi hepsi gitmişti. Uzak akrabaların acıma duygusuna oynamaya çalıştılar. Bizi uyarısız kesti, dediler. Dengesiz, her zaman soğuktu.
Ama o zamana kadar ben çoktan sessizce harekete geçmiştim. Amcalara ve kuzenlere ulaştım. Ödediğim faturaların kopyalarını gönderdim. Mühürlü, tarihli tahliye mektubunu ilettim. Bir kuzen sadece "vay be" diye yanıtladı. Bir diğeri başparmak emojisi yolladı. Aile onları kurtarmak için acele etmedi. Ben de etmedim. İki ay sonra A B B ve ben verandada oturmuş buzlu çay içiyorduk. Ne plan, ne gösteri. Sadece sessiz bir öğleden sonra. "Biliyor musun," dedi A B B'ye. "Onları özlemiyorum." Ben de, dedim. Telefonum titredi. Bilinmeyen numara. Refleksle açtım. "Yaptıklarınla gurur duyuyor musun?" yazıyordu. Sildim. Durmadım, düşünmedim. "Yine yazarlar," dedi A B B'ye sakin bir sesle. "Her zaman yazarlar," dedim. Ama artık benim sorunum değiller. Ve gerçekten de değillerdi. Onlar A B B için masada yer yok demişti. Şimdi de bizim hayatımızda. Zulme, kontrole, manipülasyona yer yok. İki yıl ileri sar. Hala o dökülen kiralık evde yaşıyorlar. Hala herkesi suçluyorlar. Kendileri dışında. A B B şimdi harika gidiyor. Sevdiği bölümü okuyor. Evin satışından gelen para. Sadece okul ücretini değil. Ona huzuru, bana da biraz olsun rahatlamayı sağladı. Aramalarına cevap vermiyorum. Para göndermiyorum. Uykusuz kalmıyorum. Kızımı korudum. Sonunda onu seçtim. Ama söyleyin bana. Çok mu ileri gittim? Yoksa nihayet yeterince mi ileri gittim? Yorumlarda bana bildirin. Bu tarz hikayelerden daha fazlasını istiyorsanız, abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın.